Türkiye'deki birçok ilden hem yüz ölçümü hem de nüfus olarak baktığımızda daha büyük olan Çarşamba sizce il olmalı mı?
Çarşamba'nın il olmasını istemem. Niye istemem? Çünkü küçük bir yer kaldırmaz. İl olmak kolay bir şey değil yani. Nüfus o yüz ölçümü fazla olması önemli değil. Samsun'a ulaşımı. Sadece Çarşamba o yetmiyor ki buna. Çevre ilçelerin olacak, köylerin olacak. Kaldırman lazım. Bütçesi kaldırmaz daha doğrusu.
Olmalı. Olsun, gelişsin daha çarşambamız.
Çarşamba'nın il olmasını tabii ki de isteriz. Çünkü böyle bir güzel ilçemiz var. Neden olmasın yani? O kadar da kalabalığız, büyüğüz, güzeliz. Bence elverişli yani. Her şey var burada. Niye olmasın? Her imkanımız var yani.
Yolları yapsalar bir de çok güzel olacak da yollar iyi değil. Bazı imkansızlıklar var ama onları da yapmıyorlar. Yapmalarını isteriz ama ilgilenmiyorlar.
Tabii ki isterdim. Ben bir çarşambalı olarak.
Çarşamba'nın il olmasını istemem. Niye istemem? Çünkü küçük bir yer kaldırmaz. İl olmak kolay bir şey değil yani. Nüfus o yüz ölçümü fazla olması önemli değil. Samsun'a ulaşımı. Sadece Çarşamba o yetmiyor ki buna. Çevre ilçelerin olacak, köylerin olacak. Kaldırman lazım. Bütçesi kaldırmaz daha doğrusu yani.
İsterim. Güzel çarşambamız, bakımlı, her şeyiyle.
Çarşamba niye, koca çarşamba niye il olmasın ki? Ne güzel. Bak köprümüz var, yürüyor. Asma köprümüz var. Yapacak bir şey yok.
Vallahi imkanı yok çünkü Samsun'a çok yakın. Olmaz. Olursa bir güzel olur ama yani olmaz.
Eksi şu anda çok eksikleri var. Yol konusunda olsun, altyapılar konusunda olsun. Bizim Umut Mahallesi'nde mesela doğru düzgün altyapı yok. Yani Türk Telekom'dan bile yararlanan yok yani. Direk yok, hat yok, şebeke kurulmamış.
100 bini geçti nüfusu. Çarşamba güzel bir ilçe. İl olması temenni ederiz. Çarşamba Türkiye'nin 81 ilinin 950 tane ilçesi var. 950 ilçenin hemen hemen çok güzel bir yer, çok güzel bir ilçe, yaşanacak bir ilçe.